Değerli izleyicilerimiz, sanal balonumuzu aldık. Şu an bir havaya uçacak. Kamanı şöyle bir gökten bir yaklaşık bir 150 metre yükselecek. Kamanı şöyle bir seyredecek. Darözü'ne doğru bakacak. Çiftlikli Mahallesi'ne doğru, Ziyarettepe, Yeni Mahalle, Hacıpınar Mahallesi, oradan Gaffar Mahallesi, Orta Mahalle diyerek şöyle bir Sarıuşağı Mahallesi, Cuma Mahallesi uzaktan bir görünümle sağlayacak. Yükseliyor yavaş yavaş. Ateşi verdik balon, balona gidiyor yukarına doğru. Evet, yavaş yavaş yükseliyor biz de. Etrafı görüyorsunuz.
İşte hava da soğuk. Yine kendiniz bilirsiniz. Biz kalın giyinmedik ya. Dur ben bir yön değiştireyim. Ben Sarışan'a doğru bakıyorum. Siz de Bahçelievler'e doğru bakıyorsunuz. Yükseldik ha. Yaklaşık 100 metre yükseldik aşağı yukarı kendinizi bilirseniz. Hava da bugün güzel. Aşağıda millet var, herkes bir yanına gidiyor, bir diyor. Yukarı çiftlik koyu gözüküyor. Tam burada. Şöyle Çiftlikli Mahallesi. Ha, Ziyarettepe'ye doğru bir vardık. Wow. Siz daha iyi görün, ben bir çekileyim de. Dur dur şuraya ben bir gireyim hele. Şurada bir mekruh bina var zaten. Evet. Toki'yi doğru bir görüyor bakalım. Toki'de neler var neler yok. Şimdi bulandılan yükseldik. Bayağı bir yükseldik. Aşağıda neler var? Kimi geziyor, kimi dönüyor. Şu kamerayı çevir. Dur dur aşağı doğru bir millet de baksın bakalım. Ben nasıl görüyorum aşağı. Kamerayı aşağı doğru bir verin bakalım ben. Aşağı ver aşağı. Harıl harıl her millet geziyor, gidiyor işte. Bayağı da yükseldim ha, kendinizi bilirseniz. Belediye binasını görüyorsunuz. Yavaş yavaş bizi aşağı doğru sar be. Saatte işte 5. Evine gidiyor. Meydan bomboş. Zaten akşam olunca meydanda kim kalacak da? Görek bakalım neler olacak daha. Aşağı doğru yavaş yavaş iniyor. Belediyenin daha çatısına gelmedik. Kaldır kamerayı, azıcık kaldır, azıcık kaldır. Evet, beton binalarla dolu. Yine bu taraf biraz yeşile duruyor. Sola doğru baktığımızda Allah etmiyor. Yeşillik diye bir şey yok. Maşallah bayağı bir binamız var. Kendimizi bilirsek. Aslan gel gel aslan, ne geziyorsun orada?
Herkes bir işine bakıyor, gücüne bakıyor. Aslan geçti, göremek gayrı. Kuşlar da bizi yıldıracak. Balonu patlatacağımız durun. Böyle yavaş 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 aşağı doğru inek. Neler var bakalım. Tamam dur. Balonu bağlayın. İzledik işte ha.